Futbol tarihinin en hızlı kahramanlıktan hainliğe geçiş hikayelerinden birine tanıklık ediyoruz. Tarih 22 Mayıs 2024. Yer Dublin. Bayer Leverkusen o gün 51 maçtır kaybetmeyen yenilmez bir armada olarak sahaya çıkıyor. Xabi Alonso'nun makinesi durdurulamaz görünüyor. Ancak o gece sahneye bir adam çıkıyor. Ademola Lookman. Yaptığı hat-trick'le Atalanta tarihinin ilk Avrupa Kupası'nı kazanıyor. Bergamo şehrinde bebek bekleyenler o gece onun adını yeni doğacak çocuklarına vermeyi kararlaştırıyorlar. Peki nasıl oldu da sadece bir yıl içinde omuzlarda taşınan bu kahraman kendi teknik direktörleri tarafından herkesin önünde gururu incitilen bir adam haline aldı? Nasıl oldu da Avrupa'nın zirvesindeki Lookman antrenman sahasının yalnız figürüne dönüştü? İlk ve derin çatlak Paris'ten gelen telefon oldu. Her şey aslında o zafer gecesinden birkaç hafta sonra başlamıştı. Paris Saint-Germain Lookman için Atalanta'nın kapısını çaldı. Bir oyuncu için PSG sadece para ve başarı demek değil, aynı zamanda küresel bir vitrin de demektir. Lookman da haliyle bu teklifi değerlendirmek istedi. Hatta o kadar netti ki Lecce maçı öncesinde teknik direktör Gasperini'ye beni kadroya alma, kafam burada değil dediği söylendi. Bu bir İtalyan kulübünde hele ki Gasperini gibi disipliniyle ünlü bir hocanın takımında yapılacak en son hataydı. Atalanta yönetimi kapıları kapattı. PSG masadan kalktı ve Lookman Bergamo'da deyim yerindeyse esir kaldı. Daha sonra antrenmanlara geri döndü belki ama zihnindeki ayrılık zilleri susmuyordu artık. İkinci çatlak kaçan bir penaltı olacaktı. Hem de her şey herkesin önünde yaşanacaktı. Şampiyonlar Ligi arenasında rakip Kulüp Brugge. Atalanta için tamam mı devam mı maçı. İlk maçı 2-1 kaybeden İtalyan ekibi rövanşta 3-0 geriye düşüp Lookman'ın golüyle 3-1'i yakalamıştı. 60. dakikada kazanılan penaltıda topun başına yine Nijeryalı oyuncu geçti. Ancak Lookman kaleci Mignolet'yi geçemedi. Mücadele 3-1 bitti ve Atalanta elendi. Lakin maç sonu söylenenler bundan çok daha tartışmalıydı. Gasperini gördüğüm en kötü penaltıcılardan biri. Antrenmanlarda bile sicili kötü. O topun başına geçmemeliydi diyerek bir teknik adamın öğrencisi için söyleyebileceği en ağır sözleri sarf ediyordu. Bu oyuncuyu ateşe atmaktı. Lookman da bunu saygısızca bulduğunu söylediğinde artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmişti. Fakat Haziran ayında takımda çok da beklenmeyen bir gelişme yaşandı. Gasperini 9 yıllık hikayeye son noktayı koymuş ve Roma'nın başına geçme kararı almıştı. Yerine Hırvat teknik direktör Ivan Juric getirildi. 2025 yazı geldiğinde Lookman sesini artık daha gür çıkarmaya başlamıştı. Çünkü bu sefer de Inter masaya ciddi bir teklifle oturmuştu. Lookman da bavullarını çoktan toplamıştı ancak Atalanta yönetimi 60 milyon euroluk bonservis bedelinde inat edince transfer yattı. Lookman'ın sosyal medyada yaptığı paylaşım aslında birikmiş bir öfkenin patlamasıydı. Bana verilen sözler tutulmadı. Profesyonel ve insani olarak gördüğüm muamele Adil değil. Ayrılmak istiyorum. Bu transferde Atalanta'nın tüccar kulüp kimliği devreye giriyor desek çok da yanlış olmaz. Højlund, Retegui, Bastoni, Koopmeiners ve pek çok ismi yüksek bedellerle satan bu kulüp transferde tok satıcı rolüne bürünüyordu. Bu belki de oyuncunun geçmişteki davranışlarına karşı bir güç gösterisiydi ancak bu kriz soyunma odasını zehirleyen bir kangrene dönüşmüştü. Yeni hoca, yeni sayfa denir ama Lookman için işler böyle yürümeyecekti. Juric Eylül ayında verdiği bir demeçte onunla iyi bir ilişkim var ama oynaması için yalvarmıyorum. Biz Atalanta'yız ve bir şehri temsil ediyoruz dedi. Asıl tartışmaysa 5 Kasım gecesi yaşandı. Marsilya maçında oyundan alınan Lookman'la sağ kenarında onu bekleyen Juric arasında bir tartışma yine herkesin gözlerinin önünde olmuştu. Oyundan çıkan Lookman'ın söylediği sözlerin ardından Juric onu kolundan tutmaya çalışmış ancak olay daha fazla uzamamıştı. Hırvat Hoca kimse oyundan çıkmayı istemez ve biz bunları soyunma odasında çözüyoruz dese de 9 Kasım'daki Sassuolo yenilgisinin ardından görevinden ayrılmak zorunda kaldı. Şimdi ise dümende Rafael Palladino var. İtalyan teknik adam Lookman'la konuştum, her şey olumlu dedi ama biz bu filmi daha önce gördük. Zoraki evlilikler sporda genelde pek de uzun ve mutlu bir şekilde sürmüyor. Lookman artık Bergamo'da ne İsa'ya ne Musa'ya yaranabiliyor. Peki rotası neresi olacak? Masanın üzerinde çok güçlü bir Galatasaray ihtimali duruyor. Çünkü İstanbul'da onu bekleyen bir dostu var: Victor Osimhen. Nijerya'nın bu iki süperstarı saha içinde ve dışında birbirlerini tamamlayan bir ikili. Osimhen'in varlığı ve Şampiyonlar Ligi arenası Galatasaray'ın elindeki en büyük koz. Bu senaryo Süper Lig'in dengelerini değiştirebilir ve temsilcimizi Avrupa'da daha öne taşıyabilir. Ancak Galatasaray yönetimi bu transferde yalnız değil. Tottenham 28 yaşındaki oyuncu için Premier Lig'e dönüş bileti sunuyor. Ve tabii ki onlar da var. Suudi Arabistan'ın reddedilmez teklifleri de çoğu önemli futbolcu için her zaman kapıda bekliyor. Türkiye'den Fenerbahçe'nin de ilgilendiğine dair haberler basına yansıyor. Yani bu transfer Lookman'la ilgilenen tüm takımlar adına kolay bir şekilde ve düşük bir maliyette bitecek gibi gözükmüyor. Tabii Atalanta oyuncuyu bu sefer satmaya yanaşırsa. Lookman'ın başarılı olduğu ve nasıl bir futbolcu olduğu aşikar ama elbette her oyuncu gibi onda da bazı soru işaretleri var. Lookman'ın kariyerindeki en büyük sorun geçmiş yıllarda yaşadığı istikrarsızlık ve maç içinde bazen kaybolabilmesi. Atalanta da bunu büyük ölçüde aşsa da yeni bir lige ve yeni bir ülkeye adaptasyon sürecinde bu sorunun nüksedip etmeyeceği merak konusu olacaktır. Ayrıca fiziksel mücadelenin sert olduğu Süper Lig'de kapanan savunmalara karşı sabırlı olması ve top kayıplarını minimize etmesi gerekecek. Savunma yardımı konusunda gelişmiş olsa da taktik disipline sadık kalması kritik önem taşıyor. Lookman ve Atalanta'nın hikayesi bize şunu öğretiyor. Futboldaki başarılar çok hızlı bir şekilde geçmişte kalabiliyor. Bugün elimizde o hat-trick, yapılan kutlamalar Bebeklere verilen isimler yerine atışmalar, incinmiş gururlar ve ayrılığa gün sayan bir evlilik bulunuyor. Lookman transfer penceresi açıldığında sadece bir imza atmaya çalışmayacak. Kariyerini sorunlu bir futbolcu olarak mı yoksa gittiği yeri zaferlere taşıyan bir kahraman olarak mı sürdüreceğine dair de karar verecek. Peki sizce Lookman Süper Lig'de nasıl fark yaratabilir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.